Evet hocam burada medyanın öneminden bahsettiniz ve medya çalışanlarından ya da biz psikiyatristlerden ruh sağlığı çalışanlarının da öneminden bahsettiniz. Peki bu alanlarda sunulan haberin, haberlerin amacı ne olmalıdır? İzleyiciye sunulan ve ulaştırılan haberlerin. Şimdi gerçekte az önce vurguladığım gibi haberin amacı yaşanan olayı açığa çıkarmak, görünür kılmak, gerçeği açığa çıkarmak. Ve o gerçeklik üzerinden eğer e, yapılması gereken bir şey varsa o gerçeklik üzerinde bunun hayata geçirmesini sağlamak. Amacımız bu. Amaç bu haber üzerinden bir kar bir kazanç elde etmek değil. Bugün özellikle medyanın sahipliğinin değişmesiyle beraber. Hani e, bağımsız bir basın anlayışından çok holdinglerin, sermaye güçlerinin yönettiği ve onların da Varoluşların siyasal iktidarla ancak bütünleştirerek sürdürebilmeleri söz konusu olduğu için bir anlamda siyasal iktidarlar da bu sermaye grubunun bekasını düşünen, varlığını güçlendiren bir nitelik taşıdığı için haberin doğru haberin verilme ihtimali ortadan kalkmaya başladı. Haber aslında daha çok kar etmenin, daha çok ürün satmanın, alıcıya ürünün ulaştırmanın bir aracısı olmaya başladı. Reklam niteliği, reklamı güçlendiren nitelik kazanmaya başladı. Ya da bir insanların algısını, zihinsel yapısını, karar verme yetisini e, değiştirerek onları bir akışa sokma, bir kanala sokma aracı olmaya başladı. Bu anlamda tehlikeli olmaya başladı. E, bu, bu bu açıdan önemli medyanın dilini tartışma işte bir böyle olmaya başladı. Ama normalde medyanın Gerçek işlevi nedir? Demokratik bir ülkede, demokratik bir yapı içinde dördüncü kuvvettir. Bir anlamda halkın, kitlelerin, insanların e, düşüncelerini ifade etmelerine izin veren, o düşünce özgürlüğü dediğimiz temel evrensel ilkeyle birlikte onu ifade etmeye izin veren, onun hakları da koruya bir niteliği olması gereken bir şeydir. Medya yazılı ya da görsel niteliğiyle bir iletişim e, mecraası olarak bu işlevini e, sürdürmek zorundadır ama bunu kaybetmeye başladı Türkiye'de dünyada birçok yerde bu da yeni sorunları yeni tartışmaları gündeme getirmeye başladı. Hı hı. Peki hocam sunulan haberleri düşünürsek bu alanda medya çalışanları açısından e, soruyorum dilden bahsettiniz mesela biraz önce e, nasıl bir haber dili kullanılmalı örneğin ya da haber başlıkları açısından veya çok çok önemli olan e, görsellerin seçimi ayrıntılı görsellerin seçimi bu alanda dikkat edilmesi gereken ve özellikle kaçınılması gereken şeyler hakkında neler söyleyebilirsiniz? Bir defa haber dilinin kuruluşunda temel iletişim becerilerinin mutlaka gözetilmesi gerekir. Yani yargılayan, damgalayan, ötekileştiren, özellikle şiddet söylemini içeren, nefret dili içeren, ayrımcılığı içeren bir dilden uzak durulması gerekir. Kesin hükümler vermek yerine kesin kararlar, veri olmaksızın kesin kararlar vermek yerine olasılıklardan söz eden, bir takım gelişmelerden neler olabileceğini öngörülerde bulunan ama bu budur, bu böyle değildir diye kesinlikten uzak kalan bir dile ihtiyaç var. Oysa bugün habere baktığımız zaman henüz ortada bir şey yokken, henüz bir veri yokken kendi varsayımını, kendi kehanetini, kendi dileğini daha doğrusu bir gerçekleşmiş gibi sunan ve ona göre de kamuoyunu bir şekilde şekillendiren zihnini şekillendiren bir haber anlayışı var. Hemen e, bir şeyin e, işte e, sanığını bulmak, sorumlusunu bulmak, damgalamak ardına ne, ne başlıyor? Özellikle yeni medyanın egemenlik kazanmasıyla, sosyal medya aracılığıyla bir linç kampanyasına dönüşebilen, bir çarpık algının giderek organize olduğu ve bir belki de kendiliğinden bir hakikate olmayan bir gerçekliğin yeni bir hakikat yarattığı, zihinlerde oluşan bir yanılsamalı, hakikat yarattığı bir durum yaratıyor. O nedenle dilin mutlaka ama mutlaka empatik, ötekini anlayan, temel iletişim becerilerini içeren, pro problem çözmeye odaklı olan, sorunu görünür kılmaya, anlaşılır kılmaya, nesnel bağlamıyla, sosyal bağlamıyla, siyasal bağlamıyla, nedensellik bağıyla anlaşılır kılmaya çalışan bir dil kullanılmak zorunda. Özellikle görsel malzemenin sunumunda Şiddet öğelerinin törpülenmesi gerekir. Şiddet pornografisi ne yazık ki çok baskın, egemen bir kavram oldu günümüzde. Haberciler şiddeti ve cinsel sahneleri çok seviyorlar göstermiyor. Bunun sanki habercilik anlayışıymış gibi olduğunu düşünüyorum. Oysa bu tür şiddet görüntülerini açıkça sunmak, özellikle intihar haberlerinde, işte toplumsal travma, siyasal travma haberlerinde, şiddet haberlerinde tam tersine gerçeği görünür kılmaktan öte bu şiddetin mağduru olan insanların yakınlarının daha çok örselenmesine yol açar. <laughs> ya da mağdur olma potansiyeli taşıyan insanların korkusunu, yılgınlığını artırır. <laughs> Ve de bu tür şeyleri açıkça sunmak insanların zihninde a bu da olabiliyormuş diye şiddet üretme potansiyeli olan insanlara öykünebilecek de bir malzeme sunar. Bu anlamda çok önemlidir hem yazılı hem görsel dili biçimlemek bir haberi sunarken hı hı. söyleyebilirim. Peki hocam bu yaşanan travma deneyimi ve uygulanan şiddetin ayrıntılarına yer verilmesi, o eylemlerin ayrıntılı bir şekilde tarif edilmesi, belki zaman zaman yüceltilmesi, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Mağdurlar, yakınları ya da riskli gruplar açısından, izleyiciler açısından soruyorum son derece tehlikeli bir şey. Haberciler sansasyonel bir haber üretmek adına, reytingini, izlenilmesini, tıklanmasının artına bir haber üretmek adına bazen gerçeği çarpıtan ama bu tür çarpıcı anlamda da dikkat çeken fakat e, tam da söylediğiniz gibi zarar verici bir dili kullanabiliyorlar. Ben kendi deneyimlerimden hatırlayayım. Bir trafikte öfke ile ilgili bir e, bir yere röportaj verdiğinde gazeteden birisinde e, insanların gergin ya da sıkıntılı olmalarının trafiğe çıktıklarında kaygılı olmalarının dikkat dağınıklığına yol açabileceğini, bunların da kazaları artırabileceğini söyledim. Başlığı şöyle atmıştı. İşte akıl hastalığı öldürüyor. Ruh hastalığı öldürüyor. her ruhsal hastalığı olan öldürüyor. Ya yani kaza yapıyor. Bu şekilde haberlerin sunuluşu çarpıcı bir anlamda hem gerçeği çarpıtıyor, aktaranın asıl aktarmak istediğini görünmez kılıyor. Aynı zamanda insanların yoğun bir korku, hali yaratıyor. Buna benzer çok örnekler vardır. Ya da bir şekilde kişileri de ettik dilsel kimliklerini öne çıkarıp ayrımcılığa, ötekileştirme izin veren manşetler atmak. Mesela kadınlarla ya da göçmenlerle ilgili bu tür başlıklar çok kullanılır. İşte Suriyeli çocuk dövüldü ya da Suriyeli çaldı. Yani bu dönem göçmenlerle ilgili vurgular. Evet. Bunun gibi başlıkların kullanılması manşetlerde tam tersi hem gerçeği görünür kılmaz, ötekileştirme yol açar ve bu tür insanlara karşı yani burada adı geçen insanlara karşı kelimem güzel olmadı adı geçen insanlara karşı da bir linç kampanyasında zemin hazırlar. Çok dikkat edilmesi gereken şeyler haberlerin bu anlamda sunuşu. Meslek etik kuralları gazeteciler için de son derece önemlidir gazeteciler cemiyetinin tanımladığı meslekletik kuralları vardır haber sunmada. Buna uymaları gerekir ama uyumamaları, reyting adına, işte daha çok okunmak adına, ilgi çekmek adına aslında mesleki bir yabancılaşmaya da ne yazık ki e, yol açmakta. Ve bunu yapan da her çok izleniyorsa kendini iyi hissetmekte, sanki iyi bir şey yaptığı yanılsaması içinde dediğim gibi mesleki yabancılaşmaya düşmektedir ne yazık ki.